Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte litmatch uygulamasında elmas ne işe yarar ve elmas nasıl alınır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Litmatch uygulaması insanların arkadaş edinmesi içindir. Litmatch, düşüncelerinizi ve duygularınızı paylaşabileceğiniz güvenli ve samimi bir topluluktur. Elmas sayesinde daha fazla kişiye ulaşabilirsiniz. Elmassa daha fazla kişiyi kaydedebilir. Litmatch uygulamasının özelliklerinden çok daha fayda sağlayabilirsiniz. Elmas almak için Google Play bakiyeniz olması gerekiyor. Google Play bakiyesi alabilirsiniz ya da App Store'dan yine benzer şekilde kredi ya da banka kartıyla ödemenizi yapıp Litmatch'te elmas satın alabilirsiniz. Bu videomuzda litmatch uygulamasında elmas nedir, ne işe yarar ve nasıl alınır sorularına yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.